Yeni dizi part bir. İyi seyirler. Uf, bu işler de bir türlü bitmiyor ya. Benim arkadaşım gelecek. Ya da aa, annem onu beni götürecek. Çok heyecanlıyım. Biraz şurada oyun oynayacağım. <laughs> Arkadaşlar bayağı anne çirkin olmuş sanki. Belki ikinci partta değiştiririm. Bilmiyorum. Üf, hadi ben işe gidiyorum. Para bıraktın mı? Markete gideceğim ya. Bıraktım bıraktım. İyi, ben de seninle çıkayım. Kızım. Efendim. Efendim. Biz çıktık. Tamam. Peki. Hadi çıkalım. Irmağa bıraktın değil mi parayı? Evet evet, o market alışverişini yapacak. Burada çok istenirse bunu nasıl yaptığımı anlatırım. Bunlar gider işte. Gitti sayın yani. İki dakika ben bunun yerlerine koyayım. O sırada yukarıdakiler. Efendim. Dışarı çıkmıyor muyuz? Ha, doğru. Çocuklarını mı götürsek kardeşlerimize? Olur. İyi tamam. Kafede buluşuyoruz değil mi? Evet. Tamam, hazırlanayım. Ne giysem? Bu yakıştı gibi. Bir de şuna bakayım. Evet, bu daha iyi. Lan. Tövbe tövbe. Hello Kitty çantamı mı alsam? Biraz abartı kaçtı. Aha, bakın malzemelerim. Arkadaşlar bu arada e, bu malzemelerin olması için hileli de bir sürüm yüklemeniz gerekiyor. Açıklamaya yazarım büyük ihtimal. İşte makyaj falan yapar. Seni aldım. Bu ne lan? Ay, fotoğraf makinesi. Kapanır mısın? Ne alacaktım? İçecek. Şunun meyve suyunu da alayım. Bir de cüzdanımı alacaktım.
Cüzdanımı unuttum. Buradaydı. Gel bakalım. Şunu uyarayım artık. Bir dakika. Hadi abla. Ay, bugün mü gidecektik? Evet. Tamam bir kızma. Bunu mu giysem, bunu mu? Bence bunu giy. Ben bu. Bak bu çok yakıştı. Herkesin bunu giyeceğim. Hadi gidelim. İçeceğimi aldın değil mi? Aldım aldım. Çıkarlar. Geldik sonunda. Nerede? Biz görmedik galiba. Gel. Merhaba Irmak. Merhaba. Arkadaşlar, bu kıza gerçi yok. Bu kızın ismi Asya bu arada. Tanıtayım. Asya, Irmak. E şu iki erkeğin ismine karar veremedim. Yorumlarda yazar mısınız? Şimdilik kanka diyeceğiz diye sesleneceğim onlara. Neyse. Hadi geçelim. Bak bu da Berkcan olsun. Bir tek o oğlana karar verin. Siz şöyle geçin. Bir oyun oynayalım. Evet. Çok yakışmıyorlar mı? Evet ya. O sırada burada olanlar. Üf, şunları da kimse almıyor ya. Stoğumuzda bir sürü var. Ben denesem mi? Ben çıkıyorum iki dakika. Matcha alacağım. Matcha. Okey, bana da al. İyi alırım. Yeme içmezsen şaşır. Neyse. Ay çok güzel. Arkadaşlar burada benim bu kollukları olan takıntım. Ne yapayım, çok tatlı oluyor kıyafetlerim, neyse. Çok iyi. Of aman neyse. Bunu alana bir şey hediye etmemiz falan lazım bence. Alamıyorum. Neyse. Ben şöyle yerime geçeyim. Selam bacım. İki tane. İki tane kahve. Tamam. İstediğinizi alın efendim. Rahatınıza bakın. Tabii rahatıma bakacağım lan. Sen kimsin köle? Tövbe estağfurullah. Al.
Al kardeşim. Eline sağlık. Tekli de ayı ya. Neyse. Üf, seni de şuraya koyayım. Sonra da bunlar. Artık sipariş mi versek? İçinden bu arada. Elbisesi çok yakışmış. Çok güzel. Tarzı çok iyi. Allah'ım yarabbim. Otur. Selam. Ee, ne istiyorsun? Kahve ya, ben maç istemiyorum. Aa, ben de sevmem. Ee, iki, iki tatlı bir de ma- işte söyler, üşendim. Tatlı vardı ya. Afiyet olsun. Teşekkürler. Üf, okul çok sıkıcı değil mi? Vallahi haftaya işte yerler, üşendim. E şunu da yedim. Heh. Haftaya sınavlar başlıyormuş. Aa. Evet. İşte bu çocuk öder, sıra bana gelir. Yok yok, ben öderim. Arkadaşlar buna şey bulmaya üşendim. Öder. Hiç gerek yoktu. Çok sempatik. Kahve alsak mı acaba? Ne dersin? Alalım ya. Bu sefer ben köpüklü içeyim. Ben şey iç, ben lan. Tövbe tövbe. Heh. Çocuklar biz iki dakika yandaki mağazaya bakıp geliyoruz. Tamam. Tamam. Kolay gelsin. Ee, o sizlik bir problem değil. O kendi. Tabii. Güzel aşkım.
Hmm. Ay hoş geldiniz. Şöyle geç ablam. Hmm. İnceler. Bak bunu deneyebilirsin. Sonra şunu ve şunu. Şunu diyorum. Bunu. Ee, bunu işte. Ay yanlışlıkla bu. Ay pardon. Abi çok kötü karıştı. Arkadaşlar giymediklerimi sayın. Tamam. Bununla başlayayım. Çok güzel. Tekrar aşık olacağım. Teşekkürler, diğerini giyeyim. Yakıştı gayet. Güzel. Bence bunları almalısınız. Tam sizlik. Katılıyorum. Tam da benlik. Şöyle vereyim. Ablacığım ne giymeye meraklıymışsın sen de. Kıyam olsun, ayıcıklı vereyim. Hadi. Ödemeyi şu tarafta. Kız da ne güzel ha. Şöyle. Arkadaşlar çıkarmaya üşendim, öder. Ben alayım mı onu? Hiç gerek yoktu. Neyse şöyle alayım alayım. İyi sen bilirsin. Hadi gelin. Oyun parkı, oyun parkı. Uf tamam. Arkadaşlar poşetler bu arada eve bıraktılar. Üşendim orayı çekmeye. Hadi alın. Yuppi. Biz de şurada oturak mı? Ay olay var bak. Ondan ayrılıyor. Çok güzel kokuyor. Bla bla bla. Gel içeri gidelim. Biz onlar yalnız kalsın. Bence de. Şurayı tostlayayım, ona göre o işi yapacağım da. Hmm. Aa, benim yeniden kayıp uyan yemişim. Ve benim de. Tamam düzgün konuş artık. Tamam. Tamam. Taktım.
Hadi evcilik oynayalım. Sen hastasın. Tamam. Ben hastayım. Şikayetin nedir? Çok halsizim. Tamam, size hemen çorba yapayım. Alın. Yam yam yam. Hmm. Teşekkürler. Rica ederim. Bunlar oynar. Buraya gelelim. Uf, okul var ya yarın. Evet. Bir de sınavlar başlıyor. Bir de yeni hoca gelecekmiş. Aa. Zzz, zzz, telefon çalar. on saat çıkaramadı biliyorum. Yazıyor. Efe. Efe ne alaka? Bir dakika. Efendim Efe. Ha. Oh. Öyle mi olmuş? Tamam. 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 Uf, geçmiş olsun. Ben su içeyim ya. Ne oldu? Şey ya. E, şey yapmış. Sınıfta kalmış. Aa. Onu teyzem söyledi şimdi. Ah be. Aradan saatler geçer. A- akşam oldu lan. Arkadaşlar öğlen sayın. <sighs> Saat kaç? E, pardon. Biz artık eve gidelim. Annem gelir şimdi. Ben zaten burada markete gideceğim. Tamam. Arkadaşlar bugün bu kadar da, acaba part ikide ne olacak?